Herkese merhabalar. Pera Gayrimenkul'den Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Efeler Mahallesi Villalar bölgesindeyiz arkadaşlar. Sizlere bugün burada arkamda görmüş olduğunuz bu lüks villanın tanıtımını yapmaya geldik. Arkadaşlar villamız 27 milyon TL. Lakin bu villada komple eşya döşendi. Bunu bu şekilde almak isterseniz 31 milyon TL'den pazarlıklı bir şekilde satın alabileceksiniz. Biz boş bir villa tanıtmak yerine eşyalı olan villayı tanıtmak istedik. Burası 31 milyon TL. Bunun eşyasız olan aynı versiyonunu almak isterseniz de 27 milyon TL üzerinden pazarlık yapacak şekilde yine ticaretimizi yapabileceğiz. Arkadaşlar burası 4500 metrekarelik bir arazinin üzerine kurulmuş olan 9 adet bağımsız bölüm villadan oluşan müstakil villalar arkadaşlar. Şimdi drone çekimlerini izliyor olacaksınız. Ön tarafımızda asfalt seviyesinin bayağı üstündeyiz. Ön taraftan kapalı bir otoparkımız var ve gerçekten içerisi çok geniş bir kapalı otopark alanı. İçeriye girdiğimiz zaman arkadaşlar güzel bir kamelya alanımız var. Hemen şu tarafı bir gösterelim. Güzel bir kamelya alanı var. Üstü komple kapatılmış. Etrafı CNC kesim demir korkuluklarla çevrilmiş. Devam ettiğimiz zaman ön tarafımızda güzel bir peyzaj alanı. Ön tarafta 50 metrekarelik gerçekten çok güzel, dev gibi. Yani bu havuza denilebilecek, küçük denilebilecek gerçekten hiçbir laf söz yok. Tam kare şeklinde olması çok güzel. Metrekaresi çok güzel. Evimiz full eşyalı dediğimiz gibi iki katlı 4+1 dubleks bir villadır arkadaşlar. Akıllı sistemden oluşmaktadır. Yerden ısıtması mevcuttur. Otomatik sulama sistemi hepsi aktif bir şekilde çalışmaktadır. Şöyle bir villamızın etrafını gezelim. Ondan sonra evimizin içerisini de tanımaya başlayacağız. Dış cephede ses yalıtımı, ısı yalıtımı, su yalıtımı, mineral sıvı uygulaması hepsi yapılmıştır ve kabartma taşlarla da yine güzel bir görsel hazırlanmış. Güvenlik kameraları, alarm sistemi, yangın alarmları, sensörler, duman dedektörleri bunların hepsi mevcuttur arkadaşlar. Arka tarafta yine şöyle bir köşeden komple bir baktığımız zaman güzel bir yeşil alanımız var. Peyzaj alanlarımız var. Yan taraflardaki evlerle sınır olacak yerler. Şöyle bir gel istersen Baran. Sınırda kalan yerlere arkadaşlar komple bu şekilde limon çam ağaçları ekilmiş. Hem yan taraftaki villalara hem bunlara. Şimdi bunlar uzadığı takdirde zaten çabuk uzayabilen bir ağaçtır bunlar. Budamaları güzel bir şekilde yapıldıktan sonra ki bekçimiz de var zaten burada. Bunların uzadığı takdirde yan tarafla insan yürüme yoluyla arkadaşlar seviyesiyle görüş mesafesi tamamen yok olacak, bilginiz olsun. Şimdi içeriği gezeceğiz. Evimiz tertemiz. O yüzden bir galoşlarımızı giyelim. Ondan sonra evin içerisinde tekrardan buluşalım.
Evet, şu anda salon kısmındayız arkadaşlar. Girişimizi yaptık. Evimiz gerçekten tertemiz, pırıl pırıl. Şu anda hiçbir masrafı yok. Sadece özel eşyalarınızı alıp gelip yerleşebileceğiniz bir villa arkadaşlar. Full eşyalı. Dediğim gibi bu şekilde de alabilirsiniz. Eşyasız boş olarak da alabilirsiniz. Eşyalı olarak bu şekilde hali hazırda almak isterseniz de şöyle bir güzellik de olacaktır, bilginiz olsun. Mesela örnek veriyorum, ufak tefek malzemeler, eşyalarda bir değişiklik yapmak istiyorsunuz. Rengi ve modeli hiç hoşunuza gitmedi. Bunlar da dediğim gibi ufak tefek değişimler de olabilir. Evet, televizyon ünitesi için hazırlanan arka planı görüyorsunuz arkadaşlar. Direkt bu şekilde seramik görünümlü MDF'lerden ve duvar çıtalarıyla güzel bir süsleme yapılmış. TV ünitesi konulmuş. Beko markanın burada şu anda eşyalarımızın hepsi, elektronik malzemeler, klimalar hepsi Beko markanın malzemeleri. Burada mutfak bölümümüz var arkadaşlar. Salon, mutfak açık bir sistem uygulanmış. Mutfağımızda mikrodalgamız var, fırınımız var, buzdolabımız var. Bakın burada arkadaşlar çaycı seti var. Hemen devam ettiğimiz zaman hem tencere takımı, kettle'ı, burada robotlar, kahve makinesi, tost makinesi, bunların da hepsi gerçekten tam teşekküllü olarak yapılmış. Ankastre setimiz orada görmüş olduğunuz gibi ve burada da yeni sistem bir evye modelimiz var arkadaşlar. Kapılarımız, pimapenlerimiz hepsi Linea Rossa marka kullanılmış olup alüminyum korkuluklardır. Bunlar da çok kıymetli bir özellik. Devam edelim. Bakın iki taraftan da çıkış yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hem mutfaktan hem de salon kısmından iki taraftan da çıkışımızı gerçekleştirebiliyoruz. Öncelikle alt katta bir yatak odamız var. Burayı inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi çift kişilik yatak, iki tane komodin, kliması, işte gece lambaları, avizeler, tavanlarda led aydınlatmalar, çıta aydınlatmalar, bunların hepsi tasarlanmış. Yerlerimiz tamamen seramik bir zemin. Ortalama 12-14 metrekarelik. Bakın burada da bir güzel bir dolabımız var. Oraya giydirme olarak yapılmış, gömme olarak. 12-14 metrekarelik güzel bir metrekareye sahip olan bir yatak odamız var. Burada vestiyer alanımız var arkadaşlar. 2-4 kapaklı, yan tarafta yine ekstra aynalı bir modülümüz var. Akıllı sistem panelimiz burada. Evimiz komple full akıllı sistemden oluşmaktadır. Tüm elektronik her şeyi telefonunuzdan kontrolünü sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz normalde biz diyoruz ki duvarın içerisine sabitlenmiş yağmur sensörlü duş başlığı var diyoruz. Ama asıl olması gereken budur. Bakın görmüş olduğunuz gibi direkt tavana monte edilmiş. Su direkt bu şekilde akacak. Bence çok güzel, çok keyifli. Yine manuel kontrol edebileceğimiz duş başlığımız var. Burada güzel bir niş alanımız, penceremiz, temiz hava içeriye giriyor. Kapının arkasında bir gömme rezervi var. Hilton lavabo takımı ve Artema markanın bataryaları. Aynı zamanda da arkadaşlar Vitra markanın Hilton lavabo takımları mevcut. Evet, merdivenlerimizi görüyorsunuz. Yürüyen led harekete duyarlı aydınlatma yapılmış. Siyah mermerler kullanılarak da bu aydınlatma biraz daha böyle ön plana çıkmış diyebiliriz. Şimdi ilk odamız burası arkadaşlar. Burada bizleri çocuk odası karşılıyor. İki tane tekli yatak bırakılmış görmüş olduğunuz gibi. Karşı tarafta yine bir güzel bir şifonyerimiz var. Burada giysi dolabımız var. Klimalarımız zaten her odada mevcut. Bu odanın metrekaresi aşağıda ilk gezmiş olduğumuz odaya göre daha büyük, daha güzel bir metrekareye sahip Fransız bir balkonumuz var. Hemen devam edelim. Şu alanı şöyle bir göstermeni istiyorum geniş bir şekilde. Güzel bir merdiven boşluğumuz var. Her zaman söylüyoruz. Merdiven boşluklarını güzel bir avize çok güzel dolduruyor, süslüyor ve aydınlatıyor. Burada da güzel bir model seçilerek ekstra ayrı bir hava katılmış oraya. Şimdi hem hamam modeli, biraz yaklaşabilirsin. Hem hamam modeli hem de duş alabileceğiniz ortak kullanım bir banyo lavabo alanı var arkadaşlar. Şöyle buradan yakından bir gösterelim. Şurada bakın bir hamam taşı gibi bir mermer yapılmış. Nasıl? Kuruna. Kuruna. Evet, bunun ismi kurunaymış. Baran sağ olsun bizi bilgilendiriyor. Bir kuruna yapılmış. Hamam taşı gibi buraya konulmuş arkadaşlar. Yani burada oturarak da yaşlı bir ebeveynseniz, yani ayakta durmakta zorluk çekiyorsanız burada da çok kolay bir şekilde yıkanabilirsiniz. Duşunuzu alabilirsiniz. Evet, demiş olduğumuz gibi güzel bir Hilton lavabo takımları var. Zaten hepsini söylemiştik. Bakın bunlar Vitra. Yani bilginiz olsun, Vitra markanın Hilton lavabo takımları genel olarak pahalı oluyor. Burada çamaşır makinesi ve termosifonu da üst üste bırakmışlar. İkinci bir bakın bir vestiyer alanı gibi düşünebilirsiniz. İşte banyo malzemelerinizin bir kısmını, havlular vesaire buraya alabileceğiniz aynalı bir model yapılmış arkadaşlar. Şurada da bizim yerden ısıtmamızın modülleri var görmüş olduğunuz gibi. Şimdi videomuzu en son burada bitiririz. Bu odamızı da bir inceleyelim. Burada da arkadaşlar üçüncü bir yatak odamız var. Yine gömme olarak yapılmış ama şöyle bir şey, yani bunlar direkt buraya orijinal olarak kesme işlemi yapılsa, marangozdan yapılsa çok daha güzel olur. Bunlar hazır olanlar. Tabii ki de yine ölçüleri buraya göre yapılmış ama tavana kadar sabitlenen direkt orijinal gömme yapılanlar bence daha hoş ve güzel oluyor. Ama burada da komple bir takım ünitesi yapılmış gördüğünüz gibi. Ortalama yine 14-15 metrekarelik güzel bir metrekareye sahip olan odamız burada da bizleri karşılamakta. Son olarak şurayı bir gösterelim Baran. Son olarak ana yatak odamız. Yani ebeveyn banyolu villada alt kat haricinde üst kata çıktığımızda ana yatak odası olarak kullanacağımız yerde burası arkadaşlar. Çift kişilik yatağımız var. Bir berjer takımı var. Çok şık, çok güzel bir makyaj seti takımı var. Orada yine güzel bir dolabımız var. Gördüğünüz gibi ve ebeveyn banyosu ile beraber ortalama 20 metrekarelik bir oturma alanına sahip olan bir odadır arkadaşlar burası. Evet, şimdi son olarak balkon kısmındayız. Bu odadan dışarıya çıkış yapabiliyoruz. Şöyle bir ön tarafımızı görelim. Bahçe alanımızın ne kadar büyük olduğunu sizler de şahit olabilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar satılanlar var, satılık olanlar var. Mesela hafiften bir yan tarafı gösterir misin Barancığım? Şurayı mesela şöyle yan tarafta yine hemen hemen aynı değer diyebiliriz ama mesela havuzun yeri mesela ince uzun burası. Havuzun yeri burada. Kamelyanın yan tarafında mesela yeşil alan bırakılmış. Bizim yeşil alanımız bu tarafta. Yani ufak tefek farklılıkları olan hemen hemen aynı metrekarelere sahip olan villalardan oluşuyor arkadaşlar. Toplamda 9 parça yapılmış. Şimdi bu arsa metrekarelerimiz ortalama 500 metrekarelik arsa metrekarelerine sahip olduğunu da sizlere ekstra söylemek isteriz. Şimdi tekrarlıyorum. Normalde boş hali 27 milyon TL. Burası full eşyalı. <coughs> Örnek bir villa değil, onu söyleyelim. Çünkü bu şekilde de almak isterseniz alabilirsiniz. Eşyaların paraları hep ödendi. Burası da 31 milyon TL arkadaşlar. Bu rakamlar üzerinden bakın bu projede güzel pazarlıklar var. Bakın vurgulayarak söylüyorum. Aramaktan çekinmeyin. Bütçeniz bir tık aşağılarda kalıyordur, çekinmeyin. Çünkü takas imkanı, ödeme kolaylığı, Didim ve sınırları içerisinde mantıklı gayrimenkuller, yatırımlar, işte araç takasları, bunları hepsini değerlendirebilecek olan bir firma ve pazarlığı gerçekten güzel olan bir firma arkadaşlar. Onu belirteyim. Yani aramaktan çekinmeyin. Ev hoşunuza gittiyse her türlü bizleri aşağıda bırakmış olduğumuz numaralardan arayabilirsiniz. Kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız bizleri çok memnun edersiniz. Alıcısına şimdiden canı gönülden hayırlı uğurlu olmasın diyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.